Buradan çıkmaz inşallah.
Ne çıkabilir Toprak?
Hazine. Ya da isim, burada ismimiz yazabilir.
Öyle bir şey yazar mı?
Evet.
Yapma ya. E kaz böyle mi kazılıyor? Şöyle bir kazalım bakalım. Ben de sana yardım edeyim hadi. Burada yok galiba.
Var.
Burada yok bir şey.
Ama ben bir şey... Sen kazıma, ben bir bakayım.
Bir bak bakalım.
Ay.
Burada yok Toprak bence.
Var. Bak.
E yok.
Sen.
Oh.
Bu ne be?
Oh.
Burada oo, sert bir şey vardı burada anne.
Yok. Yok. E hadi gel şimdi öteki tarafa bakalım.
Aa, solucan.
Solucan mı? Ay solucan, cici solucan.
Ay benim canım canım. Hayvana bir şey yapılır mı ya?
Ya bu da solucan ne yapıyor? Toprağı besliyor biliyor musun?
Aha.
Toprak daha verimli.
Bak iyi kadar ne biliyor musun? Gitsin git. Hayvana bir şey yap diyor. Hayvana bir şey yapılır mı?
Yapılmaz. Hayvanlar korunur değil mi?
Hı hı. Çiçi hayvana bir şey mi yapılır?
Evet, cici, cici hayvan bunun.
Hey.
Hadi gel şimdi hazine bulmaya devam edelim.
Söyleyecek merhaba.
Merhaba solucan.
Tamam.
Merhaba.
Hadi tanıştırıyor mu?
Ne haber Toprak, iyi misin?
İlk kadar sana ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Hayvana bir şey yap diyor.
Bir hayvana bir şey yapılmaz.
Hı.
Cici.
Ay cici. Cici sensin. Hadi bakalım şurayı kazalım.
Hadi şimdi burayı kazalım.
Tasım.
Hadi biraz da şimdi yeşil tırmıkla kazalım mı?
Sen yeşil kırmızı da tas. Önce sen kaz. Iy. Iy.
O sümüklü böcek. Salyangoz. Bunu kenara götürüyor.
He, yeter mi?
Ama içi boş o salyangozun. Ya salyangozun içi boş olunca yuvadan çıkmış oluyor biliyor musun? <laughs> Yuvadan çıkmış gitmiş. Ben bu evi terk ediyorum demiş. Başka ev aramaya gitmiş. Aha. Şimdi açıyoruz, bakıyoruz. Burası da boş. Gel şimdi başka yerleri arayalım değil mi Toprak?
Bir buraya bakalım.
Bakalım mı? İyi tamam bakalım. Ben de sana yardım edeyim. Oh. Oh.
Ya, solucancık inşallah çıkar.
Oh. Solucan soldan çıkmasın ki yuvasını bozmayalım. Değil mi?
Evet ama biz onu görelim.
Bu ne? Bir şey çıktı buradan.
Ne çıktı?
Kağıdı kim attı buraya? Kağıt atılmaz değil mi?
Aha.
Kağıt atılmaz.
Hı hı. Haydi ben burada kart duyuyorum.
Haydi gel şimdi hazine aramaya gidelim. Başka bir topraklara gidelim.
Benim sonra başka bir hazineye bulmaya dedim. Solucan yine yok be.
Burada hazine yok.
Hadi bakalım.
Hadi. Ah, pisi. Pisi gitti.
Gitti. Hadi biz burayı
Hadi gel şimdi gel. Gel gel gel. Ben sana bak buraları görüyor musun? Sanki buralarda bir şeyler olmuş gibi.
Aa, ben kazayım, ben kazayım.
Yavaş ama yavaş yavaş. Bak. Aha.
Aha.
Göster. Oo, para buldu.
Koyuyor.
Başka var mı bunun içinde? Yok. Şuraya bakalım başka. Bakalım.
Onların gözü burada hazine çıkmıyor, burada hazine çıkmıyor.
Demek ki buradaymış hazineler.
İnşallah bizim ismimiz yazardır.
Bizim ismimiz niye yazsın hazinede amcam?
Ama ismimiz de yazsınlar.
Şimdi hazineleri sen topla, burada dursun, tamam mı?
Ah, bunun içinde bir şey var.
Ah, bir tane daha hazine.
Ama ben bunu nasıl görmedim?
Ayda.
Hayda.
Şimdi devam et bakayım. Ah, dur, bu parayı da buraya koyalım. Hazineyi de. O parayı da getir. Hazineyi, elindeki hazineyi de koy buraya. He. İki tane hazinemiz oldu.
Ah, burada bir şey var mı? Yok.
Yok mu?
Bunun içinde vardı kesin. Ah!
Bir hazine daha mı?
Allah Allah!
Üç tane hazinemiz oldu. Var.
3 tane.
Başka var mı? Şöyle bakalım şöyle. Ah!
Oha!
Ah!
Aha!
Bir tane daha. Ya sen ne kadar şanslısın bugün.
Ben çünkü para hazine buradan çıkıyor.
Şimdi bunları cebimize koyalım. Buradan daha yok galiba bak.
Dur.
Bitti burası.
O zaman.
Bitirmişsin burasını. <laughs>
O zaman gel başka bir yere koy.
Ama bu paraları ne yapacağız? Bunları elinde tut. Bunlar kaybolur.
Tamam.
Şimdi
Şimdi burada bulalım.
bunları da buraya getirdik.
Şimdi burada bulalım.
Orada mı? Aha, aha, aha.
Aha.
Ne o?
Oo, bir sürü Para.
Bakayım. Bakmak istiyorum. Ya sen ne? Elini aç. Elini aç. Ya sen nasıl para buluyorsun böyle? Koy hadi, bir sürü paramız oldu.
Bakalım başta var mıymış?
Bakalım başka var mı?
Gol. Bu da çok sert.
Ya sanki orada bir tane daha var. Sanki orada bir tane daha var.
Değil mi?
Bak. Bak. Bak bak bak. Bir tane daha varmış değil mi?
Evet.
Bakayım eline. Bakayım elini göster. Wow, hadi koyalım paramızı.
Oo. Burada kaç tane para var.
Ya buraya define koymuşlar ya. Hı.
Mehmet amca, neden bizim bahçemizde defindiniz ama siz onlara tamam mı?
Ne diyeyim? Define koyulmaz mı bahçemize diyeyim?
Evet.
Tamam.
Define soyulmaz. Sonra çiçekler büyür mü?
Büyümez.
Küçücük kalır böyle.
Evet, küçücük alır.
Bak, bak sana göstereyim.
Heh. O kadar mı kalır?
Hı hı.
Orada bitti galiba. Bakalım başka var mı? Yok. Peki burayı kazsak toprak?
Hı hı.
Yavaş ama yavaş. Böyle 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 böyle. Ha, aferin sana. Aferin sana. At. Ya at. A, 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 a. Ne buldun? Ne buldun? Ne o? Ne o? Para mı? Koy koy koy. Hazinemiz dolu.
Burada bir tane daha.
Elini aç. Başka var mı?
Aa!
Aha, bir tane daha. Ya sen ne kadar şanslı birisin ya.
Bunlar kız tamam mı?
Buraya para gömülmez. Bakalım başka var mı?
Eşek herifler.
Ah, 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 ah.
Ah, ah. Oraya kızdın mı?
Kızmadım daha, kızacağım ama. Biz bu paraları bir çıkartalım buradan. Şş, bir şey söyleyeceğim ben sana. Bu paraları bulduktan sonra bakkala gidelim mi?
Evet.
Evet. <laughs> Hadi gel. Ah, ah, ah.
Ah, ah, ah.
Bir tane daha buldum.
Elimi açayım.
Bak. Çok güzel.
Vay be. Üç, üç.
Bakalım başka var mı? Bu kıvırcığı kim koydu? <laughs> Kıvırcık. Kıvırcık çekilir misin buradan? Biz burada para arıyoruz. <laughs> Düşeceksin gülmekten. Hadi bakalım. Bu kadar para yeter. Gel başka yere gidelim. Bakalım nerelerde varmış.
Ah, burada var mı?
Nerelerde varmış, nerelerde varmış. Yavaş. Bakalım.
Tamam Mehmet amca sen de gel.
Geliyorum, bakıyorum amcam.
Sen de yatına gel. Bak bakalım hazine olacak mı?
Bakalım amcam.
Uy.
Buralarda var mı?
Uy Mehmet amca çok sert bir şey var.
Çok sert mi?
Evet.
Bu ne? Bu zeytin kabuğuymuş. <laughs> Ya bu hazine değil. Bunu bakkala veremeyiz ki. <laughs> Adam bize güler.
<laughs> Adam bize güler.
<laughs> Güler, bu zeytin kabuğuymuş der. <laughs> Bunu hadi fıçık diye atalım buradan.
<laughs>
Şimdi bakalım, burada yok galiba. Buraya biri zeytin ekmiş ya. <laughs> Zeytin ekmiş buraya. Şimdi
Gülme Mehmet.
gülmeyeyim mi?
Çişim var.
Çişin mi var? Tuvalet arasından sonra hazineye devam ediyoruz değil mi? Burada hazine yok ama Toprak.
<laughs>
Burada <laughs> ne vardı? Ne vardı burada?
Ne vardı?
Zeytin çekirdeği vardı. <laughs>
<laughs> Mehmet amca güldürme beni. Bak yine çişimi yapayım.
Gülme o zaman. <laughs> Hadi gel başka yere bakalım, gel. Gel buralarda başka ne var?
Burada zeytin kabuğu var.
Ya burada bakalım var mı? Buralarda var mı? Bakalım.
Bunu kim koydu buraya?
Bu kıvırcık kim ekti? Bu ne?
<laughs>
Nane mi bu? Bir koklayalım mı? Dur, dokunma. Bu ısırgan otu amcam herhalde. Dokunma, elin acır, elin acır.
Isırdım.
Dokunma. Çek bakın buradan. Çekil, hazinelerimize bak. Aha, bu ne? Bu ne? Bu sen nesin ya? Çekilir misin buradan? Biz burada hazine arıyoruz.
<laughs>
Şimdi gelelim buraya. Başka var mı bakalım?
Mehmet amca bu ya. Oh, burada sert bir şey var.
Sert bir şey mi var? Bakalım. Ho. Bakalım.
Oha. Oha.
Yok.
Mehmet amca bak. Çat. Çat çat çat. Çat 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 çat.
Bakalım başka yerde var mı?
Dur Mehmet amca ben.
Çekil. Ah, şurada olabilir Toprak. Çekil. Çekil. Sanki şu.
Aa!
Nerede? Nerede?
Burada.
Nerede? Aa, o böcek.
Ama benim.
Ay, böcek o.
Ama benim.
Ama ona da zarar vermeyelim. Alalım onu buradan. Dur.
Tamam.
Dur. Dur.
Merhaba böcek.
Hop, üstünü kapatalım. O orada dursun. Hadi gel. Buraya basma oraya. Buradan atla bu tarafa. Heh. Şimdi şuraya bakalım, burada ne varmış?
Burada inşallah sümüklü böcek çıkmaz.
Burada bir şey var. İnşallah çıkmaz.
Sümüklü kabuğu çıkar mı burada?
Çıkmaz.
<laughs>
<laughs> Biz burada ne aramaya geldik?
Hazine.
Evet.
Çek.
Çok.
Nereye gidiyoruz?
Alışverişe.
Hadi cebine koy parayı.
Hadi alışveriş marketine de.
Go.
Alışveriş marketine gidiyoruz. Alışveriş oyun.
Toprak. Toprak. Biz ne aldık seninle?
Abur cubur.
Tamam.
Ama bununla daha çok büyüyor. Bak arkadaşlar bize ne, ben ne aldım. Hadi arkadaşlar da söylesin çok iyi aldım.
Çok iyi almışsın Toprak.
Tamam. Hadi gidelim be.